Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Erzin Burnaz sahilindeyim. Şimdi burada balık avına gelmişken paramotorla ilgilenen abilerimizi gördük. Kendileri şu an düzeneye kuruyorlar. Kendilerini de göstereyim. Evet, şu anda çevirdik. Evet arkadaşlar, şu an motor kurulumunu gerçekleştiriliyor. Aynı zamanda abilerim Osmaniye Düziçi'nde kendi yerleri var. Orada eğer gönüllü olarak gelip bunun hakkında eğitim veyahut da bilgi almak isteyenler varsa abilerim seve seve verebileceklerini söylüyor. Tabii ki gönüllü olarak gelmek isteyenler de Osmaniye Düziçi'nde. İsim neydi abi?
Turan Fevzi Alçı.
Duran, Turan, Fevzi Alçı.
Turan T. Fevzi Alçı.
Osmaniye Düziçi'ne geldiğiniz zaman bir yeriniz var mı abi orada? Bir dükkan.
Turan Pastanesi'nin sahibi.
Turan Pastanesi'nin sahibi. Osmaniye Düziçi'ne gidip Turan Pastanesi'ne gittiğinizde abime paramotorla ilgili ben eğitim veyahut da bilgi almak istiyorum derseniz gönüllü olarak seve seve vereceğini söylüyor. Eğer hava daha da sertleşmezse burada rüzgar bayağı bir arttı. Şu şekilde buna bakaraktan uçup uçmayacaklarına karar veriyorlar. Şu an kurulum aşamasında izleyelim. Evet, şu an hazırlık aşamasındayız. Rüzgarı arkamıza alıyoruz. Bu arada burayla ilgili bir tanıtım yapayım arkadaşlar. Burası Hatay Erzin ilçesi. Burası da Burnaz sahili. Gerçekten çok güzel bir sahili var. Fakat ama yörenin insanları yazın sürekli burayı tıklım tıklım hale getirir. Şu anda bile aslında denizin iyi. Ben de bundan faydalanıp balık avına geldim tabii ki. Şurada da benim ailem var. Evet, motorumuz da çalıştı bu arada. Aslında bu biraz da keyif ve zevk işi arkadaşlar. Evet, motor ısındı herhalde.
Evet, şu an uçuş için son ayarlamalar yapılıyor. Paramotorla. Abi birazdan göklere tırmanacak. Abi rüzgar biraz sert. Gerçekten cesaret isteyen bir iş. Evet. Hadi bismillah. Evet, Turan abimiz. Osmaniye düz içindeydi değil mi abi yeri? Turan Pastanesi değil mi?
Evet.
İsmi Turan'dı.
Aynen.
Yani oraya insanlar giderse abim ben gönüllüyüm bana eğitim ver derse paramotor hakkında eğitim vereceğini söyledi yani.
Aynen. Yani doğrudur.
Çok iyi.
Beni de bulurlarsa Erzin'de Ulucan Ekmek Fabrikası'nın sahibiyim ben.
Ulucan Ekmek Fabrikası'nın sahibisin abi Erzin'de değil mi?
Aynen.
Yani isterlerse sana da gelip isim neydi abi?
Beni de aynen beraber Halil Ulutaş.
Halil Ulutaş. Erzin'de
Beni bulurlarsa Turan'ı da bulabilirler. Bulurlarsa beraber yardımcı oluruz yani.
yani paramotor hakkında gönüllü olarak her türlü eğitimi verirsiniz.
Evet.
Vallahi başka işim olmasa aslında <laughs> gelirim öğrenmeye de zevkli bir iş yani.